Arkadaşlar merhaba. Aracımız Maserati Ghibli. Aracımıza ambiyans aydınlatma uygulaması yaptık. 4 kapı çıtası, 4 ceplik, 4 ayak altı uygulama yaptık. Arkadaşlar ürünümüz universaldir. Kapalı hali bu şekilde. Hiçbir araçta akü çekmez, arıza ışığı yakmaz. 4 kapı çıtası, 4 ceplik, 4 ayak altı uygulaması yaptık bu aracımıza. Arkadaşlar ürünümüz tek kumanda kontrollüdür. Dilerseniz telefon kontrollü modüllerimiz de var. İstediğiniz gibi kumandadan tonunu kısabilir, arttırabilir, hatta kapatabilirsiniz de. Toplamda 4 kapı çıtası, 4 ceplik, 4 ayak altı ve 2 vites konsolu uygulamamız mevcut. Bu ürünümüz universal bir ürün. Özel bir tip, özel tip değil. Her araca uygulanabilir. Hiçbir araçta da akü çekmez, arıza ışığı yakmaz. Arkadaşlar ürünümüz parklarla ve auto sistemiyle beraber çalışır. Auto sistemi nedir? Akşam olur, otomatik farlarla beraber çalışır ve onlarla beraber söner. Yerimiz Ankara'da, Etimesgut'ta. Müşterimize hayırlı olsun. Güle güle kullansın.